Geçtiğimiz günlerde Türkiye Ziraat Odalar Birliği ve Tarım Bakanlığı arasında yapılan protokolle 2025 yılının ÇKS kaydı Aksaray Ziraat Odası'na devredildi. Geçtiğimiz sene Türkiye'de 3 tane ile devredilmişti pilot ile. Bu sene de 18 il, yaklaşık 21 ilde ziraat odalarına verildi ÇKS kaydı. Bu ayın 1'i ile 12. ayın 31'i arasında Aksaray Ziraat Odası'nda ÇKS kaydı yapılacak. Çiftçi kayıt sistemine Ziraat Odası'nda girilecek. İl Tarım Müdürlüğü şu anda ÇKS kaydı yapmıyor. Ben üreticilerimize önerimiz, tasfiyemiz şu. Tabii bu Türkiye'de ya da biz insanlarda alışa kalmış bir şey var. İşimizi en son güne bırakıyoruz. Çiftçilerimize tek ricamız son güne bırakmamaları. Bıraktığında ileri son güne geldiğinde çiftçilerimiz sıkıntı yaşar. Bugünden sonra Aksaray Ziraat Odası, yani il genelinde tüm ziraat odalarında, ilçe ziraat odalarında dahi ÇKS kaydı, veri girişi ziraat odalarında yapılıyor. Ben çiftçilerimizden son güne kalmamalarını hasreten rica ediyorum. Personelimiz gece gündüz demeden burada onlara hizmet edecek, etmeye de devam edecek. Ben burada çiftçi kayıt sisteminin öncelikle tarım camiasına, Aksaray çiftçimize hayırlı olsun diyorum.
Peki başkanım, bu çiftçiler için bu değişiklik ne gibi kolaylıklar sağlayacak?
Çiftçiler için ne gibi kolaylıklar sağlayacak? İyi bir soru. Teşekkür ediyorum. Tabii ÇKS kaydını alan Tarım Bakanlığı'nda, İl Tarım Müdürlüğümüzde, ilçe tarım müdürlüklerimizde hep ziraat mühendisiydi bana göre. Ziraat mühendisiydi, işte veterinerdi. Bu ziraat mühendislerinin sahada üreticimizin yanında olacak ziraat mühendisleri toprak doktoru, sahada arazileri kontrol edecekler. Arazilerin hastalıklarına, verim artışına katkıda bulunacaklar. Tabii bu tarafta da bir kurum var, Ziraat Odası. Ziraat Odası şu anda asli görevini yapmış olacak. Ziraat mühendislerimiz de, İl Tarım Müdürlüğü'ndeki ziraat mühendislerimiz de asli görevini yapmış olacak. Çiftçilerimize hem Ziraat Odası hem İl Tarım Müdürlüğü'ndeki çalışan ziraat mühendislerimiz sahada üreticilerimize yardımcı olacaklar.
Peki başkanım, Aksaray'daki çiftçiler bu kararı nasıl karşıladı?
Şu ana kadar bizim gördüğümüz memnuniyetle karşılıyorlar. Tabii bunu Memnuniyetle karşılayan da olacak, karşılamayan da olacak ama yapabilecek bir şey yok. Bakanlığın bize devrettiği bir hizmet, o hizmeti siz yapın dedi. Biz bunu gelen çiftçilerimizin işini en kısa sürede gideriyoruz ve birçok üreticimiz, hatta hepsi memnuniyetle karşıladığını görüyoruz bizim yanımızda. Bu uygulama zaten geçmiş yıllarda Tarım Bakanlığı tarafından yapılan bir uygulamaydı. İl Tarım Müdürlüklerinde, ilçe Tarım Müdürlüklerinde az önce de belirttiğim gibi ziraat odalarının personeli bu işlemi yapacak. İl Tarım Müdürlüğü ve ilçe Tarım Müdürlüklerinde bu işlemi yapan ziraat mühendisleri de sahada çalışacak. Tarıma ziraat mühendisleri sahada olduğu için hem verim artışına, ürünün hastalığına yerinde inceleyecekler, bakacaklar. Katkısı da o şekilde ciddi bir katkısı olur. Tarlalar daha hastalanmadan kontrol eder. Ürünleri kontrol eder. Ürünlerimiz hastalamadan ziraat mühendislerimiz sahada görmüş olur.
Peki başkanım, bu konuyla alakalı, bu kayıtlarla ilgili çiftçilerimize, vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Az önce de belirttim, çiftçilerimiz son güne bırakmasınlar. Bakın sulu alanda, su kısıtı olan yerlerde yaklaşık 1000 liraya yakın dekar başı destek alacaklar. 980 lira gibi bir rakam. Tabi sertifikalı tohum alırlarsa, dediğim gibi su kısıtı olan yerler, sulu arazi olan yerlerde 1000 liraya yakın, 1000 liranın üzerinde destek alacaklar. Arazilerini boş bırakmasınlar. ÇKS kayıtlarını yaptırsınlar. Kıraç alanlarda da aşağı yukarı 600 küsür lira alacaklar. 100 dekarda kıraç alan olduğunda 650 bin lira gibi, 65 bin lira gibi rakam alıyorlar. Sulu tarlalarda 100 dekarsa yaklaşık 100 bin lira gibi destek alacaklar. Bu destekten faydalanmaları için, bu paraları alabilmek için ÇKS kaydını bir an önce yaptırsınlar. Dediğim gibi son güne de kalmasınlar. Biz Aksaray çiftçileri zaten hani bakanlığın çıkardığı yeni bir yasa var. Ekilmedik yer, ektirmedik yer bırakmayacağız diyorlar. Üreticilerimiz zaten Aksaray'da ekilmedik yer bırakmıyor. Hem kendi ekonomisine hem ülke ekonomisine elinden geldiği kadar katkıda sunmaya çalışıyor.